Selamun Aleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için her zaman olduğu gibi büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Ne kadar borcunuz olursa olsun bu dua ile hemen ödersiniz. Borç duası arkadaşlar. Ebû Said el-Hudrî radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide girdi. Orada Ensar'dan Ebû Ümâme radıyallahu anh isimli zatla karşılaştı. Ona, ey Ebû Ümâme, niçin seni namaz vakti dışında mescitte oturmuş görüyorum diye sordu. Peşimi bırakmayan bir sıkıntı ve borçlar sebebiyle ey Allah'ın Resulü diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sana bazı kelimeler öğreteyim mi? Bunları okursan Allah senden sıkıntıyı giderir ve borcunu öder. Evet ey Allah'ın Resulü, öğret dedim. Öyleyse akşama çıktın mı, sabaha erdin mi şu duayı oku dedi. Duamız ise şöyle sevgili dostlar, gün içerisinde üç, beş, yedi, dokuz veya on bir defa okuyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni euzu bike minel hemmi vel hazani ve euzu bike minel aczi vel keseli ve euzu bike minel cübni vel buhli ve euzu bike min galabedet deyni ve gahrir ricali. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Allah'ım, üzüntüden ve kederden sana sığınırım. Acizden ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borcun galebe çalmasından ve insanların kahrından sana sığınırım. Evet arkadaşlar, Ebû Ümâme radıyallahu anh der ki, ben bu duayı yaptım, Allah Celle Celaluhu benden gamımı giderdi, borcumu ödedi. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.